Çocuklar, gitmek için size bir tavsiye vermem gerekiyor.
Tamam mı?
Açtım.
Neymiş baba?
Evi dağıtmayın. Abinin sözünden çıkmasın. Tamam baba, Eminenlerde. Eğer küçük Faruk uslu durarsan sana gelirken sürpriz yumurta alacağım.
Yes, sürpriz yumurtamı en sevdiğim.
Hoşçakalın, ben gidiyorum.
Ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Tamam.
Artık bundan sonra benim kölemsin.
Bildiğim kadarıyla kölelik yıllar önce bitti.
Hayır evlat, burası benim sanatlığım. Kalk ve şimdi bana bir su getir.
Hayır, getirmeyeceğim.
Çabuk git ve bana su getir.
Çeşmeden doldurayım da aklı başına gelsin. Acaba içime tükürsem mi? Yok ya, tükürmeyeyim. Suyunu getirdim.
Ne güzel bir su.
Açtım.
Ya ne sıkıcı oldu bu kanal. Faruk, çabuk kumandayı al ve kanalı değiştir.
Kendin değiştirsene. Burnunun dibinde.
O zaman alayım. Aa, alamıyorum. Bak elim yetişmiyor. Şimdi kalk ve bana kanalı değiştir. 1, 2.
Of ya, çok gıcıksın.
Başla. Ne yapıyorsun bakayım?
Oyun oynuyorum.
Benden izin aldın mı?
Evet. Yok.
Şimdi kalk ve benim ödevlerimi yap.
Ama ödev yapmak çok sıkıcı.
Evet biliyorum. O yüzden ben burada film izlerken sen gidip benim ödevlerimi yapacaksın.
Of tamam. Orr, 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 ordular.
Faruk, çabuk buraya gel.
Bekle lan, ecelin geliyor. Geliyorum abi. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Arada sırada kendi başıma sıkıldığım zaman seni çağırabilirim.
Of ya, çok gıcıksın.
Faruk, çabuk buraya gel.
Efendim abi.
3. Beni doyur.
Ama ben yemek yapmayı bilmiyorum ki.
Eğer yapmazsan seni yemek zorundayım. Bunu istemezsin değil mi?
Bunu kim ister ki? Evde de bu varmış. Ben en iyisi bunu vereyim. Şunları da koyayım ki kızmasın bana. Zıkkımın kökünü yesin. Tamam.